Sağ olun.
Boş musunuz?
Buyurun.
Bu benim öğrencim Ahmet. Şimdi beni taksi şoförü olarak görürse sınıftaki bütün itibarım yok olur. Hay aksi ya.
Ümraniye'ye lütfen.
Peki efendim.
Hocam?
Aa, ne diyorsun oğlum sen?
Hocama çok benziyor anne.
Tanıdı hayta. Artık saklamanın alemi yok. Ne ile karşılaşırsam katlanacağım artık. Benzemiyor Ahmet. Hocanın ta kendisi.
Aa, hocanın takside ne işi var ya?
Aman beyefendiciğim, bu bana değil başımızdakilere sorun. Evet, ben öğretmenim belki ama aynı zamanda bir aile reisi ve bir babayım. Onları geçindirebilmek için devletin öğretmenine verdiği yetmiyorsa aç bırakamam ya.
Peki ama çocuklar üzerinde otoriteniz kalmaz ki hiç. Bu sorun olmayacak mı?
Şu ana kadar saklamayı başarmıştım ama artık Ahmet gördü. Bundan sonra artık onun sorunu.
Bana iftira atmayın hocam. Ben bir şey görmedim. Değil mi baba?
Tabii oğlum. Hem biz taksiye binmedik ki minibüsle gittik.
Sağ ol. Çok sağ ol.